Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bugün sizlerle beraber TikTok hayal hilelerini deniyoruz. Ama bu kanalımda çektiğim ilk video olduğu için bu videoya az like gelmesini istiyorum tabii ki de iki bin like gelmesini istiyorum. Bu da azıcık olabilir. Azıcık ama azıcık. İşte iki bin like gelirse bu serilerin devamı daha çok gelir. Haberiniz olsun arkadaşlarım. İlk hilemize hemen bu videoyu döndürelim bakalım. Sonra da size anlatalım. bir, iki, üç, kapat. Evet arkadaşlar, şimdi videomuza yine başlayalım. Şimdi ilk önce bir bant lazım. Bantı buralara yapıştırınca, sonra boyayınca e, bu feneri de tabii ki de telefonun arkasıyla yapıyorlar ama ben fenerle yapacağım. O yüzden şimdi yapacağım. İki dakika size göstereceğim. Şunu şu tarafa getireceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım. Şöyle olacak. Buradan bantladım. Şimdi ise şuradan bir boya kalemlerimi alıp geliyorum. Ay boya kalemlerimi işte bunu buldum. Bununla boyayacağım üstünü. Sonra da yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda yaptım. Pembeye boyadım. Siz buradan görmüyorsunuz. Bir de azıcık görebiliyorsunuz. Şimdi duvarda deniyoruz. Şimdi iki dakika telefonu aldım şöyle. Evet. Başlayalım. Duvarda ay telefonu nerede tutacağımı bilmiyorum. Şöyle tutalım. Arkadaşlar normalde oluyor ama burada olmuyor. Normalde oluyormuş. Bize dediler. Ben bundan emindim. Oluyormuş ama bizde olmuyor. Nedense. Olmuyor. Bizde nedense olmuyor. Anlamadım ama olmuyor. Evet arkadaşlar, videomu açtım. Şu an burada iki tane ıslak mendil. Burada bir tane aseton ve burada pamuk var. Şimdi bu asetonu pamuğa böyle yapınca pamuğa asetonu sürüyoruz. Gördüğünüz gibi oldu. Ve ıslak mendilden çıkartmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar çıkıyor. İnanamıyorum. Çıkıyor. Bir de önünüzde yapayım. Belki buradan görmüyorsunuz. Çıkıyor arkadaşlar. Bunu denedik. Bunda oldu. Öbürüne bakıyorum. Belki öbüründe çıkmayabilir. Plastik ya. Yok, bunda çıkmıyor arkadaşlar. Bu plastik olduğu için bunda çıkmıyor. Ama bunda Çok iyi çıkıyor. Bunu denemenizi isterim. İsterseniz bunları denerseniz oldu. Öbürkü videolarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, öbürkü deneyimle geldim. Bir tane kolonyam, bir tane ojem ve bir tane de pamuğum var arkadaşlar. Şimdi bu, şimdi elimize ojeyi sürüp e, kolonyayı bandırdığımızda oje çıkıyormuş arkadaşlar. Hemen ojemi sürüyorum. Önünüzde söyleyeyim hatta. Sarı bir oje, sarımsı. iki bin like gelsin, devamı gelir arkadaşlar. Az olduğun diye az olmuş demeyin. iki bin like gelince bölümlü bölümlü gelir zaten. Şöyle gördüğünüz gibi sürdüm. Görüyorsunuzdur. Şimdi kolonyamı sürüyorum. Sıkıyorum. Sıktım ama doldurdum. Bu kadar yeterli, görmüyorsunuz. Tütün kolonyası. Oo! Oo, inanılmaz oldu. Şu kapıyı kapatayım. Wow. Arkadaşlar çıktı. İnanamıyorum. Bakın bu deney alkollüyse eğer ki oluyor. Evet oluyor. Bu deney doğruymuş arkadaşlarım. Doğru. Yani doğru. Herkes asetonunuz olmazsa kolonya kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu tarzda videoların devamını istiyorsanız hemen like atıp abone olabilirsiniz. Öptüm.